Adamın biri bir gün böyle bir ağaca yaslanmış, oturmuş böyle etrafı seyrediyormuş. Bir de bakmış ki böyle hayvan pisliğini çeviren bir böcek var. Böyle bakmış, şöyle demiş. Yani şimdi bu bok böceğini Allah niye yaratmış ki demiş. Ne işe yarıyor? Çok anlamsız bir hayat demiş. Bu yani niye bu böcek niye var demiş. Allah'ın işine karışmış. Hastalanmış. O adamın tek çaresi o böceklerden yutmak. Altı ay her gün bir tane böcek yutmuş iyileşmesi için. O bök böceklerinden yutuyormuş. Yine bu aynı adam bir gün gemiyle yolculuk yapıyormuş. Gemi fırtına çıkmış, yağmur yağmış, fırtına çıkmış, gemi alabora oluyor, o tarafa bu tarafa sallanıyor. Herkes bir yere koşuşturuyor. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne oldu şimdi? Bu nedir Allah aşkına? Bu nedir ya? Bu yağmur, bu şey yazın ortasında ne bu fırtına diyorlar. Biri de diyor ya kalksana şuna diyor. Sen ne oturmuşsun, o böyle yaslanmış oturmuş hiçbir şeye karışmıyor. Ya kalksana be adam diyor. Görmüyor musun fırtına çıkmış? Sen niye bir şey yapmıyorsun? Sen niye bir şey demiyorsun? Yok diyor, ben bir şeye karışmam. Ben bir kere karıştım. Allah'ın işidir bu. O ne istiyorsa onu yapar. Yağmur yağdırır, fırtına yağdırır. Benim haddime değil onun işine karışmak. Bir kere karıştım. Bana altı ay bok böceği yedirdi. Ben onun işine karışmam. Onun gönlü nasıl istiyorsa onu yapar. İster fırtına, ister kar, ister yağmur yağar. Çünkü o anlamış. Evet, Allah'ın işine karışılmaz. Mevlam ne isterse onu yapar ve hiçbir şeyi sebepsiz yaratmamıştır. Yarattığı her canlının mutlaka bir nedeni var. Bir sebebi var. Hayvanları da aslında insanlar için yaratmış. Hiçbir hayvan, hiçbir canlı sebepsiz ve anlamsız yaratılmamıştır. Hepsinin bir görevi var. Bu dünyada hepsinin bir görevi, bir vazifesi var. Biz bilemiyoruz, biz cahiliz. Biz bakıyoruz mesela deriz ki fareyi niye yaratmış? Fareyi mesela lağım açsın diye yaratmış. Örnek veriyorum. Ve bunun gibi bir sürü hayvan. Her hayvanın dünyada yeryüzünde Allahu Teala bir görev vermiştir. Ve bizim haddimize değil Allah'ın yarattığı bir şeyi, bir canlıyı sorgulamak, yargılamak, ayıplamak, aşağılamak, aykırı görmek bizim haddimize değil. Mevlam neylerse güzel eyler. Ne yapmışsa güzel yaratmıştır. Bir sebebi vardır, bir anlamı vardır. Biz bunu anlayacak kapasitede değiliz.